Çok doğru yerde doğru zaman bulmuşsunuz.
Ee, hep onları izlerim.
Ben seni karşımda gördüm yani.
Olmuyor. Oldu.
Davalar belli.
Baba.
Utandım
Fatih.
Ama şimdi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki iyi ki davamı üstlendim.
Açtırdın mı şeyi? Filmi.
Teşekkür ederim.
Ama net göstermiyor bu kamera.
Ben sadece işimi yaptım. Şarkımızın adı Kökü Sende Değil. Kardeşim saçma değilim ben. Müzisyenim. Bayan Bey siz saçsınız falan diyen olmadı. Sadece istediğiniz ücret bizim biraz bütçemizi aşıyor.
Biz bugün film izlemeyeceğiz. Anlaşıldı değil mi?
Aşkım atıyorum atıyorum. Bak şu kırmızı ışık yanıp sönüyor ya.
Hı. Hı hı.
Film atıyorum sana.
Bana.
Evet. Tamam.
Benim sünnet düğünüm olmadı ki. Fatih, oğlum bebeği sünnet ettirmediniz mi lan bu yaşa kadar? Ortanın sarısı, bunun yarısı. Beyaz Kelebekler Derneği'nden geliyoruz. Kim bilir hangi gariban ailelerin çocukları.
Girmedi mi telefonun? Telefonun hiçbir yere girmedi mi?
Ne?
Telefonun girmedi mi?
Nasıl ya?
Bir kalkar mısın? Girdi mi?
Aa, telefonu sordurmuşum. Ben de diyorum ne diyor bu? Telefonun girmedi mi bir yere diyor ya.
E, sordum yani, merak ettim.
Verir desem bana inanır mısın? Sanmıyorum. Test edelim o zaman. Organik pazarda. Mis gibi kokuyor. Nasıl olmuş? Saçlarımın uçlarında bile dolgunluk hissediyorum.
Ee,
Çok hacimli ve dolgun görünüyor.
<laughs> Oradan bakışına bak.
Ne?
Hani ne oldu film?
yani. <laughs> Biz de onu bekliyoruz.
Şu anda filmin kralını çekiyorum.
E canım onu gene çekersin sen.
Hayatı, hayatımın filmini çekiyorum şu anda.
E tamam gene çekersin cumartesiye kadar.
Oscar aday. Bak var ya, ben boşa film çekiyorum. Ya böyle doksan dakika bunu çekeyim böyle. Koy vizyona. Ben buna yirmi dört saat bakmaya doymuyorsam millet de doksan dakika sıkılma.
Herkes de senin gibi manyak değil ki.
<laughs> Ay. Ha, millet sen mi şimdi? Millet ne diye tutsun da kadını o orada tek kişi izlesin.
Ha dünyanın sekizinci harikası bu. Ha Boğaz manzarasını izlemişsin, ha bunu izlemişsin.
O sana göre. O sana göre öyle.
Yani.
Değil mi?
Ben de hep öyle diyorum zaten.
Sigarayı tutuştaki asalete bak. Dumanı çekişteki asalete bak. Neydi o küfür et bakayım?
Bilmem.
Bilmem.
Gel.
Ay. Ne oluyor ya? Üç tane soyuz bana bakıyor.
E ben de kime bakacağız?
<laughs>
<laughs> Reklam girdi de işte televizyona bakmıyor. <laughs> Reklam girdiği için.
Şimdi bunu çekiyorum ki. Bir hafta boyunca gece gündüz bunu, bunu cep telefonuma da atacağım şimdi bu görüntüyü. Telefondan buradan sürekli onu izleyeceğim.
Yolda gidermiş televizyona açar. <laughs> Bakar mısın? Ayağı bir takılırmış, bir düşermiş. Sen de o esnada çekermişsin Uğur. Artık Semra.
Ay, ya şuna bak, ne güzel gidiyor ya. Şuna bak ya.
Bunun düşmesi de kötü olur ha. <laughs>
Geçen gün düştüm.
Oo, ne diyorsun ya? <laughs> Bir geçen
Nerede düştü?
ofiste <laughs> tamam muhasebeye gittik. Böyle hani sandalye oluyor ya, bilgisayar sandalyesi böyle dönüyor. Böyle bir pat oturdu, sandalye kayıyor, tamam mı? Lastikler gidiyor. <laughs> Kendisi geri geri gidiyor. Bir de masada neden tutmaya çalışıyor, ayaklar artık havada, bir baktım pat gitti.
Nerede?
Ofiste.
Sandalye oradan kalkmıyor. Öyle duruyor diyor. Aa, kafam çok kötü vurdu. Adam geliyor buna yardım ediyor, kaldırıyor. <laughs> Bir, bak bir baktık sandalye şöyle yani.
Yamuldu.
Ay o gerçekten çok komik şimdi bir
Aşkım çok komik galiba. <laughs>
Komik olmaz olur mu?
düşünüyorum.
Sen şu vücut var.
Bir de birden pat düşmedi biliyor musun?
Ya şimdi aşkım öyleyse ben ona gülecek miyim?
Ağır.
<laughs>
Ben e, vallahi babam da düşse gülüyorum ben.
Yani.
Kendim düştüğümde de gülerim.
Bir de niye düştüm biliyor musun? Pat diye düşmedi yani, bu kadar uzun sürdü bir, bir düşmesi için.
Aa, yavaş yavaş. Surat ifadesi çok şey olmuştur yalnız.
Ya anlatamam bunu zaten. Bir de gözleri şu kadar var. Geri geri gidiyor gözleri. Orada bittim zaten.
Dünya Süper Sport Şampiyonu Kenan
Ay.
Oo.
Sofuoğlu mu Sürat Kargo? Bu yarışı kim kazanır?
Ben sırf sen gül diye yaptım.
Ben yani.
Ha tabii canım, tabii tabii öyle diyecek şimdi. Sırf sen gül diye yapmış.
Adamın adamları masraf ettin, sandalye kırdın <laughs> yani.
Sofuoğlu mu Sürat Kargo?
Sen gülmen için değer.
Yani.
Ülker için puding nefis Ülker kakaosuyla
Gözümden yaş geldi şimdi.
O tamam ayna tamam. Tamam.
Tamam mı? Aynı yerine kullanırdım kamerayı ona.
O yüzden sen yürürken video falan izleme. <laughs> Asfalt kaldırın.
Aha.
<laughs> Aha. Yani.
Yepyeni renkleri ve desenleriyle saray halı satışmaktadır. Saray halı.